Neden acaba? Bu neydi lan? Buna binsem. Evet. Gel gel. Seni her yere götüreceğim. Lan şu adam. Ne diyor? Zaten belliydi onun öleceği. O zaman gidip doldurutalım. <clears throat> Çabuk çabuk. Canım. Lan param. Para yetmiyor. Lider tacı bağlıymış. Lan. Aa, en sevdiğim. Çabuk değil. Trambolin. yedi kere çalıştırılmış. Kim doltabilir onu? Kimin gücü yetiyor? Lan bir dakika. Almamak şeyini. Alın onun. Şeysini. Aldınız mı? Bir dakikalığına alır mısın? Allah. Lan ne zaman alacak? İşaretledim ya, gidin alın. Allah Allah. Ya takımın bir, iki, üç, üç orada, biri yok. Yani biri de ölmüştü ya. Lan bir kişi bile gidip almadı ya şunun şeyini. Ben oraya teşekkür ediyorum. Lan aldınız mı? Lan ne zaman alacaksınız? Ya tövbe tövbe. Lan bir şey bile alamadılar ya şunu. Bir dakika. Bir dakika. Aç şurayı. Nerede şu? Sinirlerim de zaten oynuyor. Lan ne yapayım? Boş ver. Lan sinirlerim oynuyor. Çabuk git.
Nerede şu? Lan adam da tam önümde çıktı ya. Gidelim. Let's go. Ama adam tam önümde kapattı. Kaç kaç kaç. Herkes nerede? Biri şurada. Aa, oraya. Lan kim savaşıyor? Ama bizim takım mı? Biz seni bitirmez mi? Hadi. Bam. Bam. Lan nerede o? Bir acımasız çocuklar, tamam mı? Başka neredeler? Lan arabayı bekle. Ben bindim şükür. Ulan bir kişi roket uçtu. Neden arabaya binmedi? Roket fark etti ya adam. Ben orada savaş dönüyor, bir dakika. Bir dakika geleceğim. Bakalım ne gibi. Oo. Galiba şurada savaş dönüyor. Bakalım. Yemin ederim şurada bir kişi gördüm, sniper var. Bir dakika. Size vuracağım. Galiba. Ben de geleceğim. Bakalım bakalım bakalım. <clears throat> Kaç kişi kaç kişi? Üç kişi. Üç üç üç. Zaten dört. Bir dakika, ben o bitireceğim. Nerede o? Bir dakika. Sen onunla uğraş. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ha. Neleri varmış böylece? Bu.
İsteyen varsa alsın şunu. Çabuk buradan kaçalım yoksa öleceğiz. Arkamızda sınır, kaçın kaçın. Lan kim vuruyor? Lan sen kim oluyorsun? Gel buraya. Buraya. Ben seni yedim. Bitti. Neyi varmış? Hiçbir şey. Roket de yok. Roketim de bitti zaten. Ne yapabilirim? Oo, burada kavga var galiba. Nerede? Buldun mu? Kim şey yaptı? Hı? Lan, kim vurdu ona? Oy. Adam geldi. Bak gel buraya. Lan öyle de vuruyor ki. Adamı öldürdüm de. Lan bizim adam ölmüş. Şunu. Zaten bunda. Lan yine geldi ya şu ses. Bak, acaba ne sesi? Bu yok. Bundan değil. Bir dakika, onun şeyini alacağım. Ha. O destansı. Bu adamı nerede can doldurabiliriz? Tam da şurada. Git git git. İki kişi bana bakıyor. Acaba kimler? Bakmak istiyorum ama bakamıyorum. Merak etme, ben buraları koruyorum. Aa, geldi. Bam. Doldu. İstediğin yere uçabilirsin. Özgürsün. Lan az kal ölü. Bir dakika. Hmm. Nasıl yapsam, nasıl yapsam?
Bir dakika, herkes gelsin. Kimi canlı olmak istiyorsa gelsin şuraya. İsteyen var mı? Yok. Tamam, ben kendime yaparım. Zaten Ay, kim o? Galiba ölecek. Merak etme, onları öldürürüm. Bir dakika. Bir şey sniper'la vurdum. Lan alem kaçtı. Neyse buradan kaçmak. Öleceğim. Herkes de ölmüş. Herkesin eli bende. Nerede yapabilirim? Onun şu köşesinde bir şey var. Hepsini çabuk. Şuradan ne çıkıyorsa çıksın. Bir tane roket. Hayır. Kimse geldi. Şimdi ne yapacağız? Gitme gitme git git git. Nerede o? Yani şuradaysa. Hayır. Lan bizim lan adamlar çıldırdı. Canım. Canım gitse de param var. Gidip alacağım. Bir tane. Kimi doğrultabilirsem doğrultacağım. Hadi. Başla. iki iki gidiyor. Yapamayacağım. Neyse kaçmak. Kaç. Kaç. Nereye kadar gidecek acaba? Kaç kişi? Dört takım. Tek benim, kalanlar başkaları. Aha, öleceğim galiba. Evet. Can dolduracağım.
Kaç. Git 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 git. Lan burada canı doltabilir. Sen canı burada dolma. Ha, o da arabaymış giden. Hmm, galiba şurada bir can yeri var. Canı doltmalıyım. Öleceğim zaten. İki tane doltma şeyim var. İkisinin de şeyi orada. Üç, üç. Çabuk çabuk. Bitti. yirmi tane. Galiba kırgın. Nerede araba var? Araba araba. Yok, bir araba bulmalıyım. Lan kimse var mı şurada? Yok yok. Bunlar gelmeden çabuk kaçmalıyım. İkisini de aldım. Çabuk. Onlar zaten o diğer yerlere gidiyor. Onlar oraya gitsin, ben dolturum. Lan sınır da geliyor. Sınır gelmeden dolttum. Gelin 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 çabuk. Onu da getirdim. Arkadaşlar nasılsınız? Siyah al. Aldır şunu. Siyah var mı? Aynen. Aynen. Lan kaç kaç. İçi içi vurar. Dostlar hiç neyiniz de yoktu. Hı? Ben ne konuştum? Hmm, galiba takımda bizim
Want you, baby. Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but.